Merhaba arkadaşlar. 21 Mayıs Cumartesi İrlanda altılı ganyan tahmini paylaşacağım. 7'li plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında 5 numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 4 numara tekimiz. Birinci ayakta 4 numara tekimiz. İkinci ayak 7, 1, 3, 2, 9, 4, 6, 8. Üçüncü ayak 7, 2, 4. Dördüncü ayak 9, 8, 12, 2, 1, 10, 3, 6, 11. Beşinci ayak 11 tekimiz. Son ayak hepsi sıralamam 3, 12, 7, 9, 5, 8, 1, 2, 10, 11, 4. İrlanda tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.